Yıl dönümünde üçüncüsünü düzenlediğimiz ve Azerbaycan'ın ulu önderi olarak anılan Haydar Aliyev'in doğum yılı olması sebebiyle turnuvamızın adını aldığı yüzüncü Yıl Haydar Aliyev Karabağ Cup Kupa törenine Türkiye Tenis Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri Sayın İbrahim Okumuş ve Sayın Murat Altun, Azerbaycan Başkonsolosu Sayın Narmina Mustafayevan ve değerli konsoloslarımız, Taçspor Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Polat Bengiserp ve Yönetim Kurulu üyeleri ve siz senior tenisçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Haydar Aliyev Voleybol Federasyonu Milletler Ligi finalinde Çin'i üç birlik skorla mağlup ederek şampiyon olan A Milli Kadın Voleybolumuzu yürekten tebrik ediyor ve filenin sultanları için kocaman bir alkış rica ediyorum. altı Temmuz'da başlayan yüzüncü Yıl Haydar Aliyev Karabağ Cup tenis turnuvamız on altı Temmuz'da yapılan final maçlarıyla sona erdi. Turnuvanın ev sahibi Taçspor Kulübü Başkanımız Sayın Ali Polat Bengiserp'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ee, çok güzel bir gün olacağından, güzel bir ödüllendirme töreni olacağından eminim. Çünkü e, bu turnuvanın, Karabağ Kupası'nın e, yapılması ve e, böyle bir sebeplere denk gelmesi bizi çok sevindiriyor, çok mutlu ediyor. E, ve hususan da özellikle de Azerbaycan'ın Ümummilli lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüzüncü yıl dönümüne ithaf olunması bizim için çok önemli. Kendisi bizim çağdaş Azerbaycan'ımızın kurucusudur, mimarıdır. Azerbaycan'ın, bölgenin ve yaptıklarıyla, siyasetiyle dünya siyasetinde tanınmış bir insandır, bir devlet adamıdır. Ve onun anısını yaşatmak hem Azerbaycan'da hem de onun sınırlarından ötesinde adının yaşatılması bizim için çok önemlidir. Her zaman yüreklerimizde yaşıyor ve böyle etkinliklerle onun adını uca tutmaya çalışıyoruz. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok güzel bir mekanda, güzel bir etkinliğe katılıyoruz. Öncekilere katılamadık ama bu üçüncüye katılmaktan hakikaten çok memnunluk duyuyorum. Çünkü iki kat, üç kat bir sevinci bölüşüyoruz. Çünkü hem turnuvanın adının Karabağ Kupası olması hem de Azerbaycan'ın ümummilli lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüzüncü yıl dönümüne ithaf olunması bizi çok çok mutlu ediyor. Haydar Aliyev, çağdaş Azerbaycan'ın kurucusudur, mimarıdır. Bizim için, Azerbaycan için, bölgemiz için çok önemli bir siyasetçi ve cumhurbaşkanı olmuştur. Ama hem Sovyet döneminde tuttuğu görevlerle hem de ondan sonra Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı olduğu dönemde de hem ülkemiz ve bölgemiz için yaptıklarıyla dünya siyasetinde de adını duyurmuştur. Hem devletinin, vatandaşlarının, halkının hem de bölgenin istikrarı için devasal projelere imza atmıştır. Ve onun Politikaları, onun siyaseti neticesinde, sonuçları neticesinde şimdiki Azerbaycan'ımız böyle güçlü, e, bağımsız, gelişmiş bir devlete, e, Kafkasların önde gelen cumhuriyetine dönüşmüştür ve biz de Azerbaycanlılar olarak hem e, kendi ülkemizde hem de e, onun sınırlarından ötesinde e, Cumhurbaşkanı olmuş Haydar Aliyev'in adını yaşatıyoruz, hatırasını çok aziz tutuyoruz. iki bin yirmi üç yılı bizim Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev tarafından Haydar Aliyev yılı ilan edildi ve e, Haydar Aliyev'in doğumunun yüz yılını tüm dünya Azerbaycanlıları çok büyük sevinçle ve heyecanla kutluyor. E, kendisi her zaman bizim yüreklerimizde e, aziz hatırasıyla yaşayacaktır ama onun e, döneminde en çok istediği arzularından biri Karabağ'ımızın dönmesiydi. Karabağ topraklarımızın işgalden azat edilmesiydi. E, maalesef e, yaşadığı dönemde bu arzusuna yetişemedi ama ondan sonra e, Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev, Haydar Aliyev'in siyasetini her bir alanda başarıyla devam ettirerek, cesaretle ordumuza komutanlık yaparak bu toprakları yeniden bizlere geri getirdi, ana vatana birleştirdi. Ee, bunun sevinci e, tarif edilemez. Bizim için e, uzun yıllar, otuz yıla yakın bir süreç içinde beklediğimiz, rüya gibi gördüğümüz e, bir hayalimizi gerçekleştirdi ve e, Karabağ Kupası olması bugün yine de o sevinci bize yaşatıyor. Haydar Aliyev, Azerbaycan devletçilik tarihinde silinmez izler bırakmış. Kendisi hem Azerbaycanlı hem Türk olmasından, kimliğinden her zaman büyük gurur duymuştur ve o da bizim milli gurur kaynağımızdır. Ve e, Azerbaycan var oldukça, Azerbaycan halkı var oldukça Haydar Aliyev de yaşayacaktır. Kalplerimizde, hafızalarda, yüreklerimizde. Bugün bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese, e, Türkiye Gençlik ve Spor Bakanlığı, Tenis Federasyonu ve Galatasaray Tesisleri ne çok e, derin şükranlarımı sunuyorum. E, başarılı ve güzel bir e, akşam diliyorum her birinize. Sporcularımızı da tebrik ediyorum. Çok teşekkürler.
Başkonsolosumuza çok teşekkür ediyoruz.
Yardımcım, sevgili İbrahim kardeşim, federasyon üyesi olarak. Ee, sevgili tenisçiler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bir haftadır burada bildiğim kadarıyla güzel e, bir turnuva oynadınız.
Sizleri burada görmekten çok mutluyuz. Biliyorsunuz Karabağ Turnuvası bizim e, bu sene üçüncüsünü yaptığımız ve Başkan Aliyev'in doğum yüzüncü doğum günü nedeniyle de yüzüncü yıl olarak tekrar adlandırdığımız bir turnuva. Demin hocamdan duydum. Turnuvanın seneye sınır ötesine taşınması gibi bir hedefi var. İnşallah gerçekleşecek. Ee, biz Taçspor'u her ne kadar altı yedi branşta faal olarak e, yaşatıyorsak da tenis bizim en e, önem verdiğimiz, en e, önde gitmesini istediğimiz, lider olmak istediğimiz sporlardan bir, birincisi. Bir ay içinde de Galatasaray'ın kültüründe ve tarihinde çok önemli yeri olan bir kurucumuzun, takım kaptanımızın, sporcumuzun Emin Bülent adına yapacağımız bir başka turnuvaya başlayacağız. Ee, birinci olacak ama orada da hedefimiz üç sene içinde uluslararası boyuta ulaşmak. Turnuvaya katılan bütün sporculara, başarılı olanlara hepsine çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Seneye bir sonraki dördüncü turnuvada da görüşmek üzere diyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Çekiyorum.